Merhaba arkadaşlar. Bu videoda WD Green 120 GB'lık SSD'nin durumunu görmektesiniz. Sağlık durumu %49 olarak gözüküyor. Okunan veri 13 TB, yazılan veri 43 TB. Yani şöyle söyleyebilirim, biraz erken ölmüş denilebilir. Bunların olmasını istemiyorsanız neler yapabilirsiniz? Kısaca onlardan bahsedeceğim. Şimdi SSD standart olarak taktığınızda herhangi bir ayara sahip değil. Bunun için SSD Fresh yazılımını kullanarak iyileştirme ayarları yapabilirsiniz. Şimdi birazdan göstereceğim ne gibi ayarlar var. Bakın şu an %100 optimize gözüküyor. Normalde bu atıyorum %30, %40 optimize bir şekilde gelir. Buradan otomatik iyileştir yaptığınızda neler değişiyor? Mesela dizin seçeneği kapatılır. Eğer arama fonksiyonunu çok fazla kullanmıyorsanız bu dizin seçeneğini kapatabilirsiniz. Sürücü iyileştirmesi açılır. İşte zaman damgasını kapatıyor. Hazırda beklet modunu kapatıyor. Fast boot'u kapatıyor. Resimlerin ön belleklenmesini onu kapatıyor. Gördüğünüz üzere yani SSD'nin ömrünü uzatacak çoğu işlemi yapmakta. En önemlisi trim işlevini açıyor. Bakın program aynı zamanda SSD'nin sağlık durumu ile ilgili sizlere bilgi de vermekte. Burada sağlık olarak orta seviyede gözükmekte. Çünkü çalışma saati olarak 7848 saat çalışmış. 1628 defada start almış SSD'miz. Bakalım bunun ömrü ne kadar daha devam edecek. Başka şöyle Crystal Disk Info ile yine smart verilerini okuyabilirsiniz. Onun haricinde AIDA 64 programıyla tüm donanım, bilgisayarın tüm donanım parçalarına hakim olduğunuz üzere SSD ve disklerinizin de, bakın burada hard diskte de bir problem var. SSD şu an için burada çok sıkıntılı bir durumdan bahsetmiyor. Yine SSD Booster programını internetten bulabilirsiniz. Bu programda da performansı arttırmaya yönelik, ömrünü arttırmaya yönelik kapatma açma işlemlerini yapabilirsiniz. Umarım sizlerin SSD'leri uzunca bir süre yüksek sağlık yüzdesiyle kullanıma devam eder.